Sevgili dostlarım, Kaan Acar Derdini Anlatıyor on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz beyler, hanımefendiler ve sevgili izleyicilerimiz. Konumuz tamamen sizinle ilgili, iş sevenlerle ilgili bir konu. İş hayatı. Evet, iş hayatı kaç kişi çalışıyor olursa olsun önemlidir. İster tek kişi olun, ister çoklu kişi olun, fark etmez. Yani o işi tutunduğunuzda bırakmaması gerektiği öğrenmesi gerekiyor. Çünkü işi bırakırsanız kendinizi tembelmiş gibi hissedersiniz. Öyle değil mi? Yanlışsa söyleyin, düzeltin beni. Ondan sonra çalıştığınızda, işinize verdiğinizde siz de kendiniz de fark edeceksinizdir. İşte çalıştığınızı farkına varabileceksiniz. Ve bu çocuklarınıza da söylemelisiniz. Ben bu işte yıllarca emek verdim ve çalıştım ve hakkıyla alın teriyle para kazandım demeniz. Siz büyüklere söylemeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Büyüklerimiz size, bize çocukluğunuzu anlatın, hayatınızı anlatın. Yeter. Bu sizin için de önemli, sizin için de önemli bir şey arkadaşlar. Çünkü beş yıl çalışabilirsiniz, on yıl çalışabilirsiniz ama sevmek zorundasınız, bu işinizi yapmak zorundasınız. O sizin hayatınız ve sizin yapacağınız meslek dalıdır. İster çiftçi olun, ister toprağınızı seven bir tarla sektöründe çalışan bir şirket olun, ister ekmek işiyle uğraşan bir sektör olun, fark etmez. A'dan Z'ye olsun fark etmez. Sevdiğiniz işi sevin yeter. Gerisi çöp söküğü gibi halledilir. Eğer baba mesleğine geri dönmek isterseniz, babanız hangi mesleğe çalıştığını siz kendiniz de söyleyebilirsiniz. Babanız muhakkak size anlatacaktır. Ben bir fabrikada çalıştım ve iplik fabrikasında çalıştım ve bu mesleği yirmi beş otuz yıl ilerlettim diyecektir. Annenize sorabilirsiniz. Anneniz de bir çanta fabrikasında çanta işçiliği yaptım der. O da kırk beş yıl arası yaptım der. Muhakkak ki annenizden babanızdan öğrenebilirsiniz ya da kendiniz istiyorsanız kendi işinizi kurabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben sadece söylemeye çalışıyorum yani. Size işi yönlendirmeye çalışıyorum. Yani iş kurmanızı istiyorum. Hayallerinizi gerçekleştirmezsiniz arkadaşlar. Eğer gerçekleştirmezseniz geleceğiniz berbat duruma düşer. Benim geleceğim, sizin geleceğiniz. Önemli benim için arkadaşlar.
Gelecekten zarar gelmez. Kuramamaktan zarar gelir arkadaşlar. Geleceğinizi kurun ki ilerleyen yıllarda siz, sizden beyaz bayrak isteyenler orada çalışmak isteyeceklerdir. Sizden sonra arkadaşlar. Çünkü sizi örnek alacaklar, sizi sevecekler, sizi beğenecekler, sizi isteyecekler. İşte var mı? Bir şey yani. Önünüzü açmak için de söylüyor olabilir çünkü. İster bir sanatçı olun, ister bir şair olun ama kitabınızı yazmanızı bilin arkadaşlar. Yani bu. İşte çalışmak mantık yürütmenin yarısıdır. Mantık yürütmek para kazanmaya benzer. Unutmayın arkadaşlar. Arı gibi çalışkan olalım ve geleceğe yatırım yaparken zorlanmayalım. Dedikten sonra bu videoyu kısaca bitirelim. İnşallah size bu anlattıktan sonra bir kafanızda şöyle bir düşünceler meydana gelir. Dedikten sonra kanalıma abone olun, bildirim zilini tıklayın ve ikinci kanalımı takip etmeyi unutmayın. Orada nostalji reklamlar paylaşıyoruz. Öbüründe şiirler, şarkılar, anlatımlar, K C D'ler anlatıyorlar var. Görüşmek üzere.